Gazze şeridinde işgalci ve soykırımcı İsrail askerlerine karşı mücadele eden Kassam Tugayları, İsrail savaş uçakları tarafından atılan ancak patlamamış bir mühimmatı soykırım ordusuna karşı kullandı. Pusuda çok sayıda İsrail askerinin öldüğü bildirildi. Hamas'a bağlı İzzettin El Kassam Tugayları, Gazze şehrinin güneyinde yer alan Netzarim kentinde işgalci düşman komuta karargahını ağır kalibreli havan toplarıyla bombaladıklarını ve İsrail'in patlamayan F-16 füzelerini kullanarak bir grup işgalci askerini pusuya düşürdüklerini duyurdu. Saldırıya uğrayan İsrail ordusunun çok sayıda yaralı askeri ve subayı helikopterlerle Gazze şeridinden çeşitli hastanelere nakledildi. Bölgeye çok sayıda İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait helikopter sevk edildiği bildirildi. Kassam Tugayları Sözcüsü Ebu Ubeyde saldırıyla ilgili yaptığı açıklamada, İsrail güçlerinin sivillere attığı ancak patlamayan F-16 füzelerini kullanarak bir grup işgalci İsrail gücünü mayınlı pusuya düşürdük dedi.